Şimdi sana çok önemli bir şey anlatacağım. Yıllardır kadınlarla çalışıyorum ve ilişkilerde en çok gördüğüm karışıklıklardan biri bu. Lütfen bu videonun ayrılma, çünkü bu senin hayatında çok şeyi değiştirecek. Hepimiz özdeğer, özsaygı, özgüven kavramlarını duyuyoruz. Ama çoğu kişi bunları birbirine karıştırıyor. Sen de belki karıştırıyorsun çünkü toplumda da kimse bunu bize öğretmedi. Şimdi gel bunu kısa ve anlaşılır şekilde sana anlatayım. Özdeğer senin doğuştan getirdiğin değerindir. Senin varlığın zaten bir mucize. Sen zaten kıymetlisin. Bu asla düşmez. Özsaygı kendine nasıl davrandığın, sınırlarını koruyup korumadığındır. Eğer sürekli kendini feda ediyorsan öz saygını zedelersin. Özgüven yapabilir miyim sorusunun cevabıdır. Bazen yükselir, bazen düşer. Ama şunu unutma ki özgüvenin düşebilir, öz saygını yitirebilirsin. Fakat öz değerin asla kaybolmaz. İşte benim maratonumda seni buna geri döndürmek istiyorum. Öz değerini fabrika ayarlarına, yani doğduğun günkü saf haline döndürmek istiyorum. Hazırsan takip et ve mutlaka maratonuma gel. Çünkü sen zaten değerlisin. Sadece bunu hatırlaman gerekiyor. Unutma, insan bir proje değildir. İnsan bir başarı listesi değildir. Varoluşuyla değerli ve öz haliyle kıymetlidir.